Tamam, sen görerek ye o zaman.
Oynamayacak mı?
Sen görerek ye, tamam.
Yoğurt koyun, yoğurt.
Tamam, yoğurtlu acı, acılı değil ama gözü kapalı olacak. Hadi başla gel bunlardan.
Yoğurt koyun.
Tamam, bunlardan biri yoğurtlu.
Tamam.
Hadi bul bakayım, sıra sende.
Hangisi?
Elini uzat hadi.
Hadi yavaş onu bırak, uzat bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Heh, uzat.
Evet.
Yoğurtlu ya.
Geldi mi elin?
Ye bakayım bir.
At bakayım ağzına.
Yoğurtlu mu?
<laughs>
Tamam. Şimdi sıra bende.
Tamam.
Hmm, hayır, yoğurtlu değil. Şimdi sıra Öykü'de. Bu tarafta. Ha. Tamam.
Tamam. Yoğurtlu mu Öykü?
Şimdi sıra bende.
Tamam.
Şimdi sıra bende. Yedim. Yoğurtlu değil. Aa.
Sıra Öykü'de.
Sıra Öykü'de.
Tamam.
Yoğurtlu mu?
Tamam.
Allah Allah.
<laughs>
Şimdi sıra bende.
Ben erkek görüyorum
<laughs> Şimdi alttan görüyor musun?
Evet.
Ya görmemen lazım. <laughs> Yok, görme, gözünü kapat. Oyun olmaz o zaman. He. Şöyle görmemen lazım. Bakma bakma.
<laughs>
He.
Tamam.
Şimdi ben yedim. Şimdi sıra sende.
Al bakalım.
Tamam. He. Alttan görüyorum diyor bir de.
<laughs>
Yoğurtlu mu?
Aa.
<laughs> Peki. Tamam. Hmm, benimki de değil. Şimdi sıra sende. Evet.
Yoğurtlu mu? Tamam.
Allah Allah.
Ay bir türlü gelmedi ya bu yoğurtlu.
Hmm, hayır değil.
Sen de mi Apo? Kuzeyde, Öykü'de sıra.
Heh.
Yoğurtlu mu? Tamam.
Ben alttan geliyorum.
Şimdi, şimdi sıra sende.
Dur. Bir sıra sende Öykü. At bakayım ağzına.
<laughs>
Ay düştü.
Dur, dur, tam burada. Burada ben atayım.
<laughs>
Ben atayım.
Yoğurtlu mu?
Yok yok.
Aa!
<laughs>
Yok.